Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza göz atmayı unutmayın canlarım benim. Geçelim videomuza. Halk T V ekranlarının oldukça sevilen dizisi Sen Çal Kapımı yeni sezon birinci bölüm fragmanı yayınlandı. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in oynadığı Sen Çal Kapımı bir süre önce sezon finali yaparak hayranlarını bir hayli üzmüştü. Bir süredir dizinin ne zaman tekrardan ekranlara geleceğini merak edilirken yayınlanan fragman gönüllere su serpti. dokuz Haziran Çarşamba günü yeniden ekranlara dönecek. Dizinin fragmanında da Eda'nın kızının Serkan'la olan diyaloğu dikkat çekerken Serkan ve Eda'nın karşılaşması da bir o kadar e, heyecanlandırır. İşte Sen Çal Kapımı e, bölümlerini sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.